Selam gençler, yine buradayız. İkinci kaydı çekiyorum, biraz şey oldu. Ee, başta şey, çok yenilikler oldu gördüğünüz üzere, artık yüzümü görebiliyorsunuz. O bir şey değil. Yeni şey aldım. Ee, Gamepad. Bayağı iyi bu arada. Şey falan oynatıyor rahat. Hmm, yani birkaç P E S falan çekebiliyoruz artık. Onun dışında yeni videolar gelecek. Hatta şöyle bir spoiler vermiş olayım. Yani Katana Zero mu? Ee, işte öyle. Şimdi Shovel'a devam ediyoruz. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. İki Shovel atıp, iki Shovel bölümü atıp sonra yeni bir oyun, sonra yeni iki Shovel. Böylece Shovel'ı hızlıca bitirebiliriz. Onun dışında şimdi oyunumuza devam edebiliriz. En son hatırlarsanız şu ilk şeyi geçmiştik. Boss'u çok kolaydı. Sonra köye gitmiştik. Köyden can almıştık. Şimdi hemen Kral Şövalye bölümüne geçiyoruz. Takdim edersiniz ki. Ee, bütün kısa yolları elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. F P S değerlerimiz otuz. Güzel. Kötü değil. Onun dışında devam ediyoruz. Ee, eski artık art, yani bayağı zamandır böyle aktif video çekmiyordum. Şimdi artık şey olduğu için daha aktif video çekebiliyorum. Eskiden bu kadar çekemiyordum çünkü sınav, sınav, oyun, sınav, oyun, sınav, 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 oyun derken çekemiyordum. Sınav haftası da bitti. Benim için iyi oldu aslında. Bir haftalık da tatil var. O sıra çok işime yarayacak. Ondan sonra biraz daha videoları bekleteceğim. Bak şu alttan var ya böyle dımızına böyle laks diye vuracağım var ya. Bu arada yüzünü görebildiğimde şey yok ya bende. Ee, şey yapmıyor ya. Söyleyeyim. Uuu, unuttum. Yanda, şu yanda sizin gösteriyordu. Tam burada olacak, şurada. Ben ama işte orayı göremiyorum. O sıkıntı. Onu da bir şekil ayarlayacağım. Bilmiyorum. Ya siz görüyorsunuz da kayıtta gözüküyordu da. Ne bileyim. Gel. Tamam. Hop. Al kaç. Direkt güzel. kırklara da çıkıyor F P S. F P S de şu tarafta. Tam benim bu tarafımda olması lazım. Tam şu tarafta. Orada gözüküyordur da yani arada gidip gidip geliyor kırklara. Şöyle bunu da alalım. Güzel altın birikti. dört yüz, bin yüzle falan başladık. Ne bileyim, köyden gittiğimiz altı canımız olmuş. Çok güzel. Ee, şöyle bim bam bam bom.
Çok güzel ha. Şu var ya, bir şey söyleyeyim mi? Cidden bak, şu hareket olmasa, şu hareket olmasa biz direkt meftaz, biliyor musun? Hiçbir şey yapamayız abi. Öyle bir şey yapamayız. Bekliyorum. Tamam, lavlar da gittiğine göre şöyle geçebiliriz bu bölüme. Save verdim mi? Hayır. Fareleri direkt şunu şöyle dımızına dımızına. Tamam, bir dımız vuruldu. Şöyle bir tane sana sana vurdur. Tamam. Şu an mananın hiçbir mantığı yok. Neden derseniz çünkü eşyamız yok. Birazdan her bölümün kendine has eşyası var. Birazdan yeni bir eşya alacağız. Onu söyleyeyim. Ben bütün eşyaları elimden gelince toplamaya ve size göstermeye çalışacağım. Öyle yani. Ve zor bölümler de oluyor. Böyle her yer kolay değil. Bakın böyle yine elmas var. Yani şey için de izleyecekler olabilir. Oyunu indirip şey yapacaklar da olabilir. Bu tamamen şey. Hep böyle geçirilir, hikayesi de yok fazla ama gameplay bildiğiniz o. Öyle arada açarsınız, izlersiniz ya o. Ve kanalla ilgili önemli şeyler de gelecek. Şunu vuramadım neyse. Burada da şey var yine. Yemek. Onu söyleyeyim. Şuna şuradan. Heh, tamam şimdi. Bunu da üstüne böyle gelip on liracığı alabilirsiniz. Devam ediyoruz. bin yedi yüz oldu, güzel. Evet, ilk küçük boss, yani küçük boss'un küçüğü diyeyim. Yani küçük N P C. Çok güzel bossları var bu oyunda oyunun. Gel bana doğru. Bak şöyle iki kere vurduktan sonra şöyle hemen dımızına böyle vurabilirsiniz. Dımız kelimesini bu arada çok kullanacağımı ben biliyorum. Çünkü neden olmasın. Gel gel, korkma. Hoppa. üç ya da beş kere vurduktan sonra geberiyordu diye hatırlıyorum. Böyle de yapabilirsiniz. Bu da bir taktik. <sighs> Yine aynı dımızına. Bak gelecek ya. Gelecek ya. Direkt üstüne böyle atlamanız lazım. Oradan da direkt yana gitmeniz lazım. Bak böyle böyle. Bu kadar. Şu bayrak, içinde olduğum bayraklardan genelde altın çıkıyor. <clears throat> Onun dışında fazla bir şey yok. Yeni save. Ya save'ler çok hızlı geliyor. Normalde diğer bossların save'leri bu kadar hızlı gelmez. Ee, bakalım bakalım böyle al bakalım. Hadi geçenlerde yaşadığım bu olayı anlatsam mı size?
Ya şu, şurada bir kanser yer var. Oraya geçelim, size çok güzel bir olay anlatacağım. Ah be, hayır neyse. Eğer ölürsek oraya da alırız. Ee, tamam buradan aşağı. Şu var ya, burasında var ya. beş yüz şey yapmamız lazım. beş yüz ne diyeyim? Hakimiyet olmamız lazım. Yoksa oynayamıyorsunuz ya. Evet, buradan böyle. Buradan bunu al. Tamam, sen beni kurtaracaksın derken tamam. Buna da böyle gidiyorsunuz. Tam tam içine sanki filmlerdeki gibi böyle şey yapıyorsunuz. Tam hizalatıyorsunuz. Dönüyor şimdi. Şimdi o dediğim mana kullanılacak eşyayı almaya gidiyoruz. Evet, buradan böyle gidip buradan böyle atlayıp buraya dikkat edin. Ben az önce kaydı çekerken, diğer kaydı çekerken <laughs> öldüm. Hatta iki kere öldüm benim yüzümden. Gel de zıplayan herif. Village'de beni görmüşsündür diyor falan fistan. Village'de bu arada yeni altta yeni şeyi keşfettim. Köyde yani. Altta bu, bu var. Bundan da bir şeyler alabiliyorsunuz. Benden bir şey, inanılmaz bir şey ister misin, görmek ister misin dedi. Buradan yine bunu alıyoruz. Ne işe yaradığını şu kanser yerden çıktıktan sonra göstereceğim. Şu an gösteresim yok çünkü. Ölmek eşittir para, para eşittir hiçbir şey alamamak eşittir boss zor. Ondan hiç gerek yok bence. Geçtik karşıya. Güzel. Şimdi yağ yağmurunu bundan sonrakine biniyorum. Güzel, son saniye. Sen beni full getirirsin. Eyvallah. Buradan böyle yapıp devam edebiliriz. Ne yaptın be ya? Heh, şimdi o hikayeyi anlatacaktım. Neydi lan hikaye, dur. Unuttum. Heh, doğru, bu joystick'i alırken var ya. Üh yani joystick'i almaya değil de almamaya gitmişim var ya. Bütün her şey beni şey yaptı. Ee, Vailant'a tam joystick. Gittim minibüsle gidiyorum oraya da. Orada ölmeyelim de. Heh. Minibüsle gidiyorum oraya. Abi gittim. Bu arada bu böyle kullanılıyor. Y- yukarı şu yukarı tuşuyla şu tuşa aynı anda basarsanız böyle vuruyor. Gittim abi, minibüse bineceğim, tamam mı? Hangi minibüs olduğunu bilmedim. Böyle şey yaptım. Vaillant tam geçer mi diye soruyorum, adama yok diyor. Şey yapar mı, yok diyor. Sonunda gittim anneme sordum bir hangi minibüse bineceğim diye. Yeşil dedi. Yeşili bekledim yarım saat. Sonra onu da geçtim, bindim. O sırada okul arka, eski okul arkadaşımı falan gördüm ama. Neyse. İşte dediğim gibi bindim. Sonra şey oldu.
Ne diyecektim ya, unuttum. Vallahi unuttum. Ee, işte bindim, sonra gittim şeye, e, Vailant'a. Vailant'a gittim şey. Abi gittim Vatan'a. Vatan'da joystick'e baktım. Joystick, ben öyle ucuz bir şey almayı planlıyorum. üç yüz liralık joystick var orada. Yani gamepad var. Öyle diyeyim. Onu alacaktım aslında. yüz, yüz lira daha alıp yanıma iki yüz lirayla falan geldim ben oraya. Bu arada bunu da geçeriz. Tamam. Ee, işte gittim abi, alacağım. Olan şey oldu. Alamadım. Gittim bu kez şey Teknosa'ya gittim. Teknosa'da bir baktım var. Hem de ne kadar biliyor musunuz? yüz yirmi lira falan bir şeydi bu. Gittim yüzüme, o güzelmiş lan, hemen alayım dedim. Gittim al, e, kas, kasaya götürüyorum, tamam mı, joystick'i. Götürdüm. Adamların fişi bitmiş. Yarım saat beni beklettiler orada. Sana yemin ederim ki yarım saat orada salak salak bekledim. Her neyse, sonra gitti fişi çıkardı, verdi. Para, sonra parayı uzattım. <laughs> Bozuk paraları da yok. Onun için bir daha bekledim. Tamam mı? Sonra adam artık o kadar çok beklediğimi anlamış olacak ki bana büyük büyük bir poşette verdi para üstüyle beraber şeyi. Ee, sen söyle. Ay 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 ay, bu kötü oldu. Ee, gamepad'i işte. Büyük ihtimal şey e, moralim bozulmuş diye. Neyse işte. Dediğim gibi şey yap verdi. Sonra yoldan geri gittim. Normal bir şekilde eve döndüm. Bir anlık çalışmayacak dedim. Korktum. Sonra bir baktım çalıştı. Hem de yanında şey vardı ha. E, hatta göstereyim bir saniye, durun ya, durun. Kayıt alıyor muyuz? Alıyoruz. Bir saniye, bir saniye. Hemen onu göstereceğim. Var ya, neredeydi şimdi? Bakın bu. Bunun içinden o çıktı. Eğer duyuyorsanız beni, ki yüzde yüz duyuyorsunuzdur. Bakın bu da kılavuzu. Kılavuzu şöyle açtım. Burada mı? Nerede ya bu? Allah Allah. C D'si kayıp. Komik. Bu değil miydi yoksa ya? Bir, aa yok. Bu değilmiş. Yanlış almışım. Bir saniye. Bu arkada da görüyorsunuzdur. Drift makinesi var. Ee, heh bu bu.
Aha da bak bu işte bunun kutusu. Böyle bir şey çıktı. C D taktım. Ne diye baktım. Şeymiş. Bu e, analogları falan var ya artık bunun. Güncellediler ya. Eğer uyumsuzluk olursa bununla güncel şey e, otuz iki bitten altmış dört bite falan geçirebiliyorsunuz. Yani alacaksanız ben size bir şey söyleyeyim mi? Alacaksanız adam akıllı bir şey arıyorsanız Frisbee sponsor değil, tamamen kendi paramı verdim aldım. İncelemesi de gelecek bu arada yüzde yüz. Bu ikisini üçüsünü. İşte dediğim gibi inşallah buralarında sesimi almıştır. Frisbee. Alın abi, çok iyi, çok iyi fiyatlı. Yani bulabileceğiniz belki en şey fiyata en iyi şey olabilir. Ee, Gamepad. Ee, onun dışında başka bir şey demeyeceğim. Sponsorluk gibi oldu ama cidden sponsorluk değil. Adamlar işlerini biliyor. Yoksa ben söylemem. Zaten Allah'ını sefer sefersiniz sefersiniz diyor. Allah'ını seversiniz. Ben <laughs> bu kanalda bu kadar para yani aboneyle nereye sponsorluk olayım yani biraz mantık benim de yok işte. Sen öl, öl, güzel. Öyle yani bunun hikayesi de böyleydi. Bu hikayeyi anlatmış olayım. En azından sıkılmazsınız biraz. Birazdan e, boss'a gideceğiz. Orada bayağı bir deli olacağız'a benziyor. Bilmiyorum. Ee, onun dışında şuradan şöyle gidelim. Şurada bir boşluk var diyecektim. Boşluğa atladım. Hayır hayır hayır. Ah. Sen de öl. Şöyle de öldürebilirim. Aa, havada öldürdüm. Tamam. Ah, dediğim gibi yani biraz kanser oldum ama olsun. Bir şey olmaz. Yani sırf bir joystick için bu kadar kanser olduğumu bilmiyorum. Ama güzel joystick bak. Böyle bir joystick için bu kadar fiyata. Fiyat performans olarak iyi. Neyse joystick'i övmeyeyim artık. Devam edelim. Buradan şu bayrakların arkasından para geliyor. Hatta göstereyim bak. Yine beş coin falan geliyor. Alın abi, bayrakların arkasındaki para güzel. Evet, aşağı gidin. Şimdi burada acaba hangisi? Şurada yüz yirmi liraya yakın para var. Ben şuna gideceğim. Hay hay. Ay. Burada da hiçbir şey yokmuş ki. Allah Allah. Neyse ya, olsun, bir şey olmaz. Ee, evet geldi. Geldi baba. Bunu böyle sıkıştırıp sıkıştırıp vuracağım, yoksa şey olmayacak bu. Bunu halledemem ben.
Bir tane daha vuruş ölüyorsun. Aynen. Şuraları da toplayalım. O çok güzel oynuyorumdur herhalde. Çünkü bayağıdır bu oyunu oynuyorum. Ee, onun dışında YouTuber'cılığa ben bayağıdır başladım yani. iki bin yirmi birden beri bu kayda, kanal açık. Ama adam akıllı şey gelmiyor. Siz söyleyin. Bu arada bayrakların arkasında para var. Video gelmiyor. Etkileşim bayağı az. Onun için yani ne bileyim öyle. Oo, yeni bir yer. Bakalım burası neymiş. Evet, geldik. Neydi? Zurnanın zor dediği yere. Zor. İşte bu zor. İşte bundan bahsediyorum. Zırh alacağız. Diğer eğer bu iki bölümü geçersek. İki bölümü geçer miyim? Belki. Çünkü geçenlerde şey videosunu atarken bayağı kanser oldu. Evet, şunu da alalım. Yani sırf müzik diski için geldim biliyor musun? Müzik dis-, diskleri bayağı para veriyor. Yani şu beş coinler için falan değil. Ama alırım. Neyse, bir tanesini alamadık. Ee, onun dışında bakalım burada başka bir şey yok. Güzel. Save'i de aldık. Şu kitaplar mantığını öğreteyim. Gidiyorsunuz. Buradan nasıl çıkacağız derseniz buraya basıyorsunuz. Direkt zaten sizi buradan götürebiliyor. Yani kısa yolu gibi bir şey bunlar. Fazladan görünmeyen şeyler. Burada da yeni bir tanesi var. Bunu da açarsınız. Bunların süresi var bu arada. Haberiniz olsun. Onun için ben lavlardan arınmak için daha doğrusu şöyle hop. Hadi ya, yapar mı? Hayır. Olsun, bir canımız gitti. Bir şey değil. Bir şu lavlar bir daha aksın çünkü karşıda da lav var hatırladığıma göre. Aynen. Johnny Wayne. Şu heh. Ay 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 korktum. Ak lav. Bir daha ak, bir daha ak, bir daha ak, vazgeçtim bir daha. Hadi çok güzel. Güzel bir. Tam burası biraz kanser olabilir. Hayır. Hadi. Oy, çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bayağı iyilik. Şimdi buradan hop. Yemezler diyorsunuz. Şu üstler, üstlere hep dikkat edin. Hatta hep üstünüze bakın derim ben. Çünkü şunlarda çok fazla geliyor. Hem üstünüze bayraklar için de bakabilirsiniz. Bakın bak geliyor, düşüyor diyorsunuz. Yemek aldık. Bakalım şimdi.
Şunu şöyle göstereyim. Bak şu bomba, bak şu var ya şu. Şu bomba içine hatta açıp kaçacağım direkt. Bakın. Aa, bomba değilmiş. Ben yanlış hatırlıyorum. Çünkü dikkat edin, o yemek falan çıkar dediğim yerlerden bomba çıkma ihtimali bayağı fazla oluyor. Ki büyük ihtimal bu boss'tan sonra da bitecek şey. Hadi lan, vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Lan ölsene. Bak vurdu ya. Tam dımızını getirmeniz lazım. Bu arada cidden tam yüzüne doğru vurmanız lazım, yoksa işlemiyor. Gene vurdu. Ben bunu öldüreceğim var. Tam getiremiyorum o tarafına doğru. Allah Allah, neden ki böyle? Öleceğim şimdi tek vuruşa. Ha? Sonunda. Biraz kanser etti ama olsun. Şimdi böyle kanser kanser devam edeceğiz ama bir zaman sonra göreceksiniz. Eğer gelişirse kanal, biz de bir şeyler olacağız. Tabii biraz yaşımız da ilerleyecek of. Bu arada ha, neyse geldi. Geldi aynen. Kendileri Kral Şövalyesi. Buralar boş benim için. Geçiyorum ondan. Ee, Türkçe yapabilirdim ama yapmaya üşendim. Ondan dolayı şey yapmayın beni. Linçlemeyin. Ee, gel bakayım. Gel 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 gel. Korkma gel. Bak böyle atacaksınız bunu var ya böyle. Oo sen hayırdır. Kardeş sen hayırdır. Şöyle biraz daha vuralım. Çok güzel vurduk iki tane. Canı da şu, şu an gösteremiyorum belki ama şu an canı az. Sırf parayı göstermek için bossların canını kapattım. Sıkıntı olur mu bilmiyorum. Zaten şu an görüyorsunuzdur. Bir buçuk kalp falan var. Ve bitti. Çok güzel bir bitirişti. Onu söylemeliyim. Şu şeyi kullanırsanız eğer bayağı kolaylaşıyor oyun. E, aldığımız yeni şeyi bulabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Ben olabildiğince bütün gizli, saklı her şeyi göstermeye çalıştım bu bölümde. Şimdi şey yapıp bu bölümü de kapatacağız. Bakalım ne kadar dakika olmuş. Şeyden bakacağım. Evet, yirmi dakika fazla bile bence. E, köye gidelim. Bir ekipmanlanalım yine. Sonra şey yaparız. Bitiririz. Çünkü diğeri de çekersem rahat kaç bir saatlik video çıkacak. Ya bir saatlik de kimse izlemez, yanlış anlamayın da. Çekerim de kimse izlemez işte, o sıkıntı.
Bugün rüya rüya görecektik aslında. Kabus gibi bir şey. Ama bugün görmedik. Fazladan size şunu da yine söylemiş olayım. Buradan kazıp bunu da alabilirsiniz. Köye gidip bırakalım bu arada. Çünkü zaten o zamana kadar yirmi beş dakika olacak. Bizim videolarımız yirmi beş dakika otuz dakika sürüyor. Bu arada seste hiçbir şey yok. Artık yani sesi full alabileceksiniz. Gördüğünüz üzere şurada bir tane kilit vardı. O kırıldı ve küçük boss. Küçük boss'u da yeneriz. Yarım saat olur öyle. Küçük boss gel bakalım. Böyle küçük küçük a, a, map'te çıkan bosslar da olabiliyor. Böyle küçükler yani. Hiç içinde boss olmuyor ama şey böyle bunlar hiç demeyeyim de. Bazılarının cidden boss oluyor. Şöyle eğer bir kere olsun gördüğünüz şeylerse mesela küçük yan yan karakter karakterlerse bunlar şey yapabiliyor. Böyle küçük küçük bosslar çıkabiliyor ve derken sen hayırdır öl diyeceğim de ölemedim. Neyse. Şöyle ver şunu da güzel. Sen daha gelmezsin bize. Sen de gelsene. Öyle salak. Bak ellemeyin, vurmayın rica ediyorum. Aa vurama. Ay geri zekalı. Ne oldu he? He, ne oldu? Hop. Alayım mı aklını? Neyse. Şöyle sen de. Aa bak fake'i getirecekti be. Gördünüz mü? Şeyler bile akıllanmış. Çok güzel para gelecek buradan. Hoppaling. Seni de öldürdük mü burada? Öf, paraya bak. Böylece böyleler yani. Küçükler. Dediğim gibi kısalar. Yarım saat gibi olacak. Bir şey olmaz. Ee, kontrolcünün de sesi geliyordur. Yani joystick'in de sesi geliyordur. Ona yapabileceğim bir şey yok. Yanlış anlamayın şimdilik. Aha da geldi. Lan sekiyor musun sen? Gel. Aha da bin lira. O şey müzik dis e, şeyin notalarını aldı benden. bin lira verdi. Allah bereket versin. Hmm, şimdi buradan soru şu. Şimdi o, oradan şu keçi, keçiden ne kadara? Oha! altı bine yemek alabiliyoruz. Ya da bu arada o e, Ramazan bayramınız kutlu olsun. E, hepimiz oruçlarımızı açtık. Allah kabul etsin diyorum. Unutmuştum.
Ee, ya da gidip şuradan oruçlara başladık, özür dilerim, açtık değil mi? Şuradan gidip altı bin ya da aha bak görüyorsunuz mavili, mavi kafa kafalı ahtapota benzeyen adam. Buradan şeyle şey alabiliriz. Kanca ya da bu atılan toptan. Şey gibi düşünün ya, bu neye benziyor biliyor musunuz? İlkokulda görmüşsünüzdür belki. Ee, yanım şurada vardı sanki ya. Yok. Şöyle zıp zıp toplar oluyordu ya böyle. Bırak böyle bas böyle şey yapıyordu, zıplıyordu her yere. Ondan. Yani şu an hiçbirisini almayacağım. Ya da alayım mı? Bir kısa yol daha göstereyim, ondan sonra o ikisini alacağım büyük ihtimal. Şöyle yapalım. Bakın burada da kısa yol var. Mevcut. Buradan da bunu aldım. Şey, aha bak buradan da bunu alabilirsiniz. Fazladan bir şey yok burada. Belki şurada da bir şey vardır diyeceğim. Yok burada bir şey. Değil mi? Tamam. Şu karşıda da olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Gördüğümce size söylüyorum. Yok. Tamam, alalım o zaman. Sadece şeyi alacağım ben. Bu zıplayan topu. O oltaya gerek yok. Göstereyim hemen. Sağ ol. Bu. Bildiğin sekiyor. Bu böylece yaratıklara falan vurabiliyorsunuz. Şimdi gidip beş yüze şeyi satalım. Ee, neydi onun adı? Siz söyleyin. Müzik notasını satalım. Az önce aldık gördüğünüz. Müzik notaları çok önemli aslında. beş yüz beş yüz getiriyor her türlü. Bakın yine sekiyor abimiz. Güzel, beş yüz. Allah yine bereketini versin. Ee, inşallah şey değildir ya. Ee, beni ama onu ayarlarız doğru. Müzik sesinden duyamıyorsunuzdur öyle ya da öyle bir şey yoktur. İnşallah dedik. Gidelim bakalım. Buraları hep hatırlıyorsunuz. Aa, bir şey daha göstereceğim. Küçük küçük bir şey. Easter egg gibi bir şey. Buradan gidiyorsunuz ya bak şey var. Küçük çocuk var. Bunu böyle şey yaparsanız böyle istediğiniz yere götürebiliyorsunuz bak böyle şeyini. Hatta isterseniz kendisine de götürebiliyorsunuz. Durun bir saniye. Böyle vura vura istediğiniz yere götürebiliyorsunuz bunu. Böyle küçük bir easter egg'imsi bir şey. Bak bu da bizim şeye olduğumuzu sanıyor. Ee, Sen şu, ee, kürek, aynen kürek şövalyesisin diyor. Gerçekten kürek şövalye. Bunu tamamen kazarsak bizi kürek şövalyesi anlayacak gerizekalı bak. Oynamaya başladı. Sen cid inanılmaz, sen cidden kürek şövalyesisin diyor aslında. Buradan da ablamızın üstünden devam edebiliriz. Şuradakini almıştık. Onun dışında burada başka bir şey yok, kalmadı. Çıkalım. Evet geldi. Yani bu bölümlükten de bu kadar olsun. Şeye geçtik. Ee, kral. Kral neydi? Kral şövalye. Hep şövalye bu. Şövalye ismini unutmamam lazım. Kral şövalye geçtik. Diğer bölümde de ee, gecelerin Spectator ne ya? Dur bakacağım ya. Sırf merakımdan biliyor musunuz? Buraları almıyordur iş. Ee, ne yazıyor bakayım. Ee, Specter. Specter. Bakalım neymiş. Hemen bakmaya çalışıyorum. Specter. Acaba ne? Specter. Şu an çeviriyor, bekliyorum. Çeviriyi. Çevirir misin? Çevirir misin? Ha yok. Specter. Ee, çevir artık. Yanlış mı yazıyorum lan yoksa? Yo. Heh, çeviriyor. Ha, hayalet. Tamam şimdi oldu. Hayalet şövalyeymiş. Ne bileyim ben hayaleti. Ghost yazsanız yine olurdu. Hayalet, hayal, öyle bir şey. Ürkütücü şey. Onun gibi bir şey. Ee, şu an kayda da bakıp kapatacağım. Hemen şey kaydına bakıyorum. Tamam, bu da yirmi dokuz. Ee, bu kadardı video. Görüşmek üzere. Başka bir isteğiniz varsa yazabilirsiniz yorumlardan. Yeni oyunlar çıkabilecek oyunlardan yazabilirsiniz. Bugün şeyi güncellerim. Hmm, siz söyleyin. Dur, kafa dondu. Ee, benim şey e, hakkımda mı YouTube'dan güncellerim. Onun dışında başka bir şey yok. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler.